Kıymetli dostlar merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Bir süredir de video yayınlayamıyoruz. Çünkü hayatımızda bazı değişiklikler yaptık. Bu nedenle videolarımız biraz durmak durumunda kaldı. Arkamda görmüş olduğunuz minik karavanın dönüşümü bildiğiniz üzere devam ediyor. Ancak minik karavanın öncelikle lokasyonu değişti. Aracımızı başka bir noktaya çektik ve şimdi yapımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hep birlikte izleyelim. Hep miniğin içinde çalışacak değiliz. Bu sefer aynamızı bir sökelim. Bakalım yerine alıştırabilecek miyiz aynamızı? İnşallah karşılar birbirini. Karşılarsa yeni aynamızı takmış olacağız. Şimdi ben size bir şey göstermek istiyorum. Bakın burası sürekli yağmurun altında olan bir alan. Dış ayna. Şuraya bir bakar mısınız? Bütün vidalar parıl parıl. Yani aracın krom olması gerçekten çok büyük bir nimet. Böylelikle herhangi bir pasla uğraşmıyorsunuz. Bakın hemen zorlanmadan çok şükür olsun hemen açıyoruz. Bu Mini'nin şu andaki mevcut gördüğünüz dış aynası. Bu da onun kızağı. Şöyle nasıl yerleşiyor? Herhalde şöyle yerleşiyor. Bakın bu şekilde yerleşiyor. Şimdi yeni aynamızın yatağını hemen bulalım ve onu test edelim. O da benim cebimde. Şöyle ki bakın bir tane daha kızağımız var. Şimdi bu kızağı yerine bir alıştıracağım. Sonra aynayı olup olmadığını kontrol edeceğiz. Şimdi vidalarımız oluyor ancak buradaki vidalarımız bakın pahları var. Yani konik açılı vidalar, ancak burada gördüğünüz vidalarımız öyle olmuyor. İmbus başlı vida, vida istiyor. Onun için sanayiye gidip imbus başlı alacağım. Eğer imbus başlı takmazsak bu kızağı kullanamaz hale geleceğiz. Onun için gidip aynı ölçülerde, aynı uzunlukta imbus başlı civat almam gerekiyor. Onu da alayım, hemen uygulayalım. Tam montaja başlamıştık hatırlarsanız. Sökmüş olduğumuz vidalar. Neydi lan o vidanın adı? Buldum. Havşabaş. İşte gördüğünüz gibi yani bu işi yaparken hemen işi yürütemiyorsunuz. Küçücük bir civatı için ya da minnacık bir detay için hemen sanayiye gidip ya da malzemeciye gidip malzeme almanız gerekiyor. Bakalım olacak mı? Aynanın pozisyonu bizi kurtaracak mı? En önemlisi o. Yani yeniden delik açmadan aynayı taktığımızda işimizi görecek mi? Göreceğiz. İnşallah görür. Çünkü burası krom. Burayı delmek oldukça zor olur bizim için.
En az yirmi tane matkap ucu harcarız. Muhtemelen bir beş on tane de kılavuzumuz gider. Yani bir aynayı aldık, beş bin liraya atıyorum. beş bin lira da sadece onu yerine tutturmak için sarf malzeme kullanmamız gerekir. İnşallah öyle bir şeye ihtiyaç kalmaz. Hemen aynayı takarız ve aynamız olur. Büyük, oldukça da havalı. Bakalım tek başıma tutturabilecek miyim? İnşallah tuttururum diye umut ediyorum. İlk aynamızı taktık. Şimdi aracın içerisinden bir deneyelim değil mi? Görüyor muyuz, göremiyor muyuz? Hemen bakalım. Şoför alanına geldik. Evet, yok, oldukça güzel gösteriyor. Aynamız iyi oldu. Tabii bir ince ayar yapmak gerekiyor. Yön ayarı, ama şu an oldukça iyi görünüyor. Devam edelim. Bakalım nasıl olacak. Orayı bir sağlam alalım komple. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi Mini'nin orijinal aynası hemen şu bölüme takılıyordu. Sadece kısa bir aynası vardı ve karoseri çok yakındı. İşimizi tabii ki görüyordu. Yani yıllarca insanlar öyle kullanmış. Ancak bu biraz daha dışarıdan olduğu için aracın burnuyla arkasını net olarak görebileceğiz. Ve benim küçük bir yardımcı aynam olacak şurada. Bunu sökmeyeceğim inşallah. Burada kalacak. Bu da yakın buradaki aynanın yapmış olduğu görevi çok güzel üstleniyor. Yani bu ayna olmasa bile ben buradaki aynayla bu arabayı sürebiliyorum. Ama bununla da çok daha farklı bir boyut kazanmış olacak iş ve buradan içeriden istemiş olduğunuz açıda ayarlayabiliyorsunuz ve ölü noktaları da görebiliyorsunuz. Bu da çok iyi bir şey. Çift aynamız oldu. Aynı zamanda şurada sinyallerimiz olacak ve bence oldukça şık oldu. Şimdi diğer tarafı nasıl yapacağız? Onu hep birlikte başlayalım. Hatta arabayı çalıştıralım isterseniz. Biraz açı kazandıralım ve o aynayı da sökelim. Şimdi gördüğünüz gibi aynamızın üstünde ve altında iki tane ayna var. Ve bu aynalar ayarlanabiliyor. Gördüğünüz gibi istemiş olduğunuz yere göre bunları ayarlayıp yakın ve uzak olarak trafikte size daha güzel bir görüş sağlıyor. Sağ aynada ise kör noktamızı gösteren bir aynamız var. Şimdi onu sizlere hemen göstermeye çalışayım. Çiçekler ve ağaçlar var. Aynamızın Normal ayna bölümünde yine çift aynamız varken üst tarafta bir de ön tarafı, şuradaki ölü noktayı gösteren bir aynamız var. Böylelikle bize kullanım kolaylığı sağlıyor. Dediğim gibi sadece bu aynamız yaklaşık bir on santim kadar daha aşağıya inecek. Onun için de yeniden lazerle bir parçayı keseceğiz ve buraya alıştıracağız. Aracımız yeni lokasyonuna geldi. Artık yerine alıştı. Enerji tesisatı komple çekildi. Artık araçta elektrik var. Çalışmamıza artık engel olacak bir şey yok. Ve artık kaldığımız yerden bundan sonra hem aracımızı yapmaya hem de size videolar üretmeye devam edeceğiz. Bu bölümümüz burada bitti. Daha sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Esen ve mutlu kalın.